Merhaba çocuklar. Haydi birlikte A ve N seslerini birleştirelim. Önce okuyup sonra yazalım. A, N, An. A, N, An. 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 N, A, Na. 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 N, A, Na. Na. A, Na. Anna. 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 A, N, An. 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 N, A, Na. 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 N, A, Na. Na. A, Na. Ana. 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 Aferin size çocuklar. Şimdi artık yazabiliriz. A ve N seslerini önceden öğrenmiştik. Şimdi artık bu sesleri birleştirip okuyalım. Yazarken okumayı unutmayalım. A, N, An. An. Siz de benimle yazabilirsiniz. Yazarken okumayı unutmayalım. A, N, An. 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 Benim gibi tekrar edin. A, N, An.
A, N, An, An. Tekrar edelim. A, N, An, An. A, N, An, An, An. Bol bol tekrar edelim. Bu şekilde hem yazmayı hem okumayı öğrenmiş oluruz. A, N, An. Biraz daha hızlı olalım şu an. A, N, An. A, N, An. İkinciye geçiyoruz. Önce yavaş, sonra hızlı okuyalım. N, A, Na, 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 N, A, Na, Na. Benimle birlikte yazalım ve okuyalım. N, A, Na, Na. Tekrar edelim. N, A, Na. Na. Şimdi biraz daha hızlı olalım. N, A, Na. Na. İzlerken benim gibi tekrar edin.
Evet, son olarak şimdi biraz daha hızlı olabiliriz. Gördüğümüzde na diyebilir miyiz? Evet öğretmenim, artık diyebiliriz. Na. Hemen na diyebiliriz. Na. Son olarak ana, ana, ana. Okuyup yazalım. A, na, ana. Yazarken okumayı unutmayalım. A, na, ana, ana. Biraz önce dediğimiz gibi hem okumayı hem de yazmayı öğrenmiş oluyoruz. Anna, a, na, anna. Siz de benimle birlikte tekrar edin. A, na, ana, ana. Şimdi biraz daha hızlı olalım. Bol bol okuyup yazdığımız için hemen Anna diyebiliriz. Anna, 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 Anna. A, na. Anna, Anna diyebiliriz. Anna.